Selam öğrenmeye meraklı dinleyicimiz. Bugün seni şöyle binlerce yıl öncesine götürüyoruz. Atalarımızın kayalara kazıdığı o gizemli işaretlerin, e, sembollerin dünyasına.
Evet, elimizde de Mihály Hoppál'ın Şamanlar ve Semboller, Kaya Resmi ve Göstergebilim adlı kitabı var. Bayağı kapsamlı bir kaynak.
Aynen. Bu derinlemesine incelemede işte bu eski imgelerin sırlarını çözmeye çalışacağız. Özellikle de şamanizmle bir bağlantısı var mı? Varsa nedir? Hoppál'ın araştırmaları ve tabii alandaki diğer tartışmalar bize yol gösterecek.
Evet, yani amacımız sadece hani bu kaya resimleri şunlardır diye listelemek değil, daha çok e, bu resimlere nasıl anlam verebiliriz, hangi yöntemler bize yardımcı olabilir ve tabii e, neden bu yorumlar bazen bu kadar şey hararetli tartışmalara yol açıyor? Biraz bunları anlamak.
Evet.
Hoppál'ın merceği de özellikle Sibirya ve Avrasya'daki bulgulara odaklanıyor ve göstergebilim diye bir analiz çerçevesi sunuyor. Yani bu işaretleri bir tür eski dil gibi okumayı deniyor aslında.
Harika bir başlangıç noktası o zaman. Yani bu kayalara kazınmış figürler, geometrik şekiller, e, belki de ilk alfabelerimiz. Bize ne anlatıyor olabilirler acaba? O zaman hadi Hoppál'ın rehberliğinde bu görsel labirente bir dalalım bakalım. İlk sembollerin, belki de ilk inançların, ilk sanatın izini sürelim. İlk olarak konuyu biraz netleştirelim mi? Kaya sanatı dediğimizde hani petroglif falan da deniyor sanırım. Tam olarak neden bahsediyoruz? Mağara duvarlarına veya açık alandaki kayalara oyulmuş, çizilmiş, boyanmış eski resimler değil mi? Binlerce yıl öncesinden kalma görsel mesajlar gibi yani.
Boyanmış imgeler. Ve evet, dediğin gibi bu imgeler çok sık bir şekilde şamanizmle ilişkilendiriliyor. Yani ruhlar dünyasıyla özel bir iletişim kurduğuna inanılan kişilerin e, pratikleriyle.
Bu yeni bir fikir değil ama sanırım.
Yok yok, hiç değil. Mircea Eliade gibi çok önemli dinler tarihi araştırmacıları var. Onlar ta Paleolitik dönem avcılarının inançlarında bile şamanik unsurlar olabileceğini öne sürmüşlerdi. Hatta Fransa'daki o ünlü Lascaux mağarasındaki bazı çizimlerin, hani o yarı insan yarı hayvan figürler falan var ya, işte onların şamanları veya onların yardımcı ruhlarını temsil edebileceğini düşünmüşlerdi.
Evet, biliyorum.
Hoppál'ın da bu konuya ilgisi özellikle Sibirya'daki kaya resimlerini yorumlarken Rus araştırmacıların hani mitoloji ve folklor verilerini kullanma biçimlerinden etkilenmesiyle başlıyor diyebiliriz.
Peki şamanizmin kendisi, çok duyuyoruz bu kelimeyi ama e, Hoppál kitapta nasıl bir tanım kullanıyor? Temel aldığı bir çerçeve var mı?
Var, evet var. Hoppál, Finli saygın bir araştırmacı var, Anna-Lena Sikala, onun tanımını benimsiyor.
Sikala'ya göre şamanizm en temelinde bir iletişim yöntemi aslında. Şamanın özel bir teknikle, genellikle esrime yani trans haline geçerek bizim dünyamız ile ruhların veya işte öteki dünyanın arasında bir köprü kurduğu, bir etkileşim yarattığı bir sistem. Yani şaman dediğimiz kişi bilinç durumunu değiştirerek görünmeyen alemle temas kuran kişi olarak tanımlanıyor.
Anladığım kadarıyla Hoppál için Sibirya bu resmin tam merkezinde duruyor. Neden orası bu kadar kritik bir bölge? Yani Sibirya'da bulunanlar neden bu kadar aydınlatıcı?
Sibirya gerçekten de bu alanda bir nevi şey, altın madeni. Özellikle A P Okladnikov gibi öncü Rus araştırmacılar ve onun izinden gidenler var. Onlar Sibirya'nın farklı bölgelerinde, mesela Amur Nehri boyunca veya Tom Nehri kıyılarında inanılmaz zenginlikte ve çeşitlilikte kaya sanatı alanları keşfettiler, belgelediler.
Vay canına.
Oklanikov'un Sikaçi Alyan'da bulduğu o tuhaf, maskeyi andıran yüz figürleri var mesela. Gerçekten çok akılda kalıcı ve başka hiçbir şeye benzemiyor. Sanki başka bir boyuttan gelmiş gibiler. Hoppál da işte bu bulgulara ve Rus ekolünün yorumlarına sık sık başvuruyor zaten.
Peki bu Rus ekolü dışında başka önemli isimler, bulgular var mı bölgede?
Olmaz mı? Tabii ki var. Mesela Mariana ve Ekaterina Devlet gibi anne kız araştırmacılar var birlikte çalışan. Onların Tuva ve Orta Asya'daki çalışmaları, farklı bölgelerdeki sanatları karşılaştırma açısından çok değerli. Özellikle hani şaman adayının o zorlu eğitim sürecinde geçirdiği sembolik ölüm ve yeniden doğuş deneyimiyle ilişkilendirilen röntgen tarzı figürler var ya.
Evet, bahsetmiştin. İskelet gibi görünenler.
Aynen, iskeleti veya iç organları görünen insan veya hayvan çizimleri. İşte onların çalışmalarıyla bu figürler daha iyi anlaşılmaya başlandı. Bir de Esther Jacobs var. O da antik Sibirya mitolojisindeki geyik tanrıçası figürüne ve doğum yapan kadın tasvirlerine odaklanmış. Bu sembollerin toplumsal ve inançsal kökenlerini araştırmış.
Çok ilginç.
Ve tabii Elena Novgorodova'yı unutmamak lazım. Onun Moğolistan'daki bulguları ve özellikle farklı dönemlere ait sembollerin nasıl değişip dönüştüğünü gösteren karşılaştırmalı tabloları var. Bu sembol dilinin evrimini görselleştirmesi açısından paha biçilmez gerçekten.
Yani Sibirya sadece bol miktarda resim sunmakla kalmıyor, aynı zamanda bu sembollerin zaman içindeki değişimini, belki de inançların evrimini falan takip etmemize olanak tanıyor. Peki tüm bu zengin bulgular ışığında şamanizmin kökenleri hakkında daha net bir tarih verebiliyor muyuz artık? Ne zaman başladı bu pratikler tam olarak?
İşte orası hala biraz e, bulanık ve tartışmalı bir alan. Okladnikov gibi bazıları bulgulara dayanarak Neolitik dönemin sonlarını ya da hemen arkasından gelen bronz çağını işaret ediyor.
Hmm.
Ancak mesela Laszlo Vajda gibi daha şüpheci yaklaşan araştırmacılar da var.
E, onlar diyorlar ki şamanizmin bildiğimiz anlamda organize bir yapıya kavuşması, yani belirli ritüelleri, uzmanlaşmış kişileri, belki bir hiyerarşisi falan olan bir sisteme bunun çok daha geç dönemlerde gerçekleşmiş olabileceğini savunuyorlar.
Yani Neolitik için fazla mı gelişmiş buluyorlar?
Evet, yani Neolitik avcı toplayıcı topluluklarda bu kadar sofistike bir sistemin varlığına dair kanıtların biraz yetersiz olduğunu düşünüyorlar. Ayrıca M Ö iki bin bin beş yüz civarına tarihlenen Okunev kültürü gibi belirli arkeolojik kültürlerle şamanizm arasında olası bağlantılar da yoğun bir şekilde araştırılıyor ama e, kesin yargılara varmak için henüz erken gibi. Yani net bir başlangıç tarihi vermek şu an için zor görünüyor açıkçası.
Anlıyorum. Peki bu kadar çok ve çeşitli imge varken, işte hayvanlar, insanlar, maskeler, geometrik şekiller falan, bunların anlamlarını da nasıl çözebiliriz? Yani kayaya kazınmış her figürü otomatik olarak dini veya şamanik bir ritüele bağlamak doğru bir yaklaşım mı sence? Bu biraz kolaya kaçmak gibi olmaz mı?
Bu çok yerinde bir soru ve tam da Hoppál'ın ve diğer eleştirel araştırmacıların dikkat çektiği nokta bu zaten. Her şeyi hemen şamanizm şemsiyesi altına sokma eğilimine karşı ciddi itirazlar yükseliyor. Mesela Paola De Matte'nin Çin kaya sanatı üzerine çalışmaları var. O diyor ki, bu imgelerin illaki ruhani anlamlar taşımak zorunda olmadığını, belki adak sunma amacıyla yapılmış olabileceğini, belki topluluğa bir ders veren, öğretici bir hikaye anlatabileceğini, hatta basitçe bir kabilenin av sahasını, sınırlarını işaretlemek gibi çok daha pratik işlevleri olabileceğini belirtiyor.
Hmm, evet.
Yani her çizimin ardında illa mistik bir sır aramak bizi yanıltabilir.
Peki Hoppál bu yorumlama karmaşasından, bu anlam kargaşasından çıkış için ne öneriyor? Elinde bir tür şifre çözücü gibi bir yöntem var mı?
Hoppál bu karmaşıklığın üstesinden gelmek için daha sistematik bir yöntem öneriyor. Göstergebilim, yani işaretlerin ve sembollerin nasıl anlam ürettiğini inceleyen bilim dalı. İsmi biraz teknik duruyor belki ama
Evet, biraz öyle geldi kulağa.
ama aslında sunduğu yaklaşım oldukça mantıklı ve kullanışlı.
Göstergebilim, peki bu bizim için ne ifade ediyor? Yani bu eski kaya resimlerini anlamaya çalışırken gösterge bilimini nasıl bir araç olarak kullanabiliriz? Pratik olarak.
Şöyle düşünelim, göstergebilim, bu kaya resimlerini bir tür görsel iletişim sistemi, eski bir dil olarak ele alıyor. Sadece bu figür ne anlama geliyor diye sormak yerine daha katmanlı bir analiz yapmayı öneriyor.
Hoppál, bu dili çözmek için üç temel analiz düzeyi tanımlıyor.
Üç düzey. Neymiş onlar?
Birincisi sentaktik, söz dizimsel düzey. Bu düzey, işaretlerin birbiriyle nasıl bir ilişki içinde olduğuna bakar. Yani figürler nasıl düzenlenmiş, kompozisyonun yapısı ne, hangi semboller sık sık yan yana kullanılmış. Adeta resmin cümle yapısını inceler gibi düşün.
Tamam, yapısı yani.
İkincisi semantik düzey. İşte bu bizim genellikle ilk sorduğumuz soruyla ilgili. İşaret neyi temsil ediyor, anlamı ne? Bu geyik figürü neyi simgeliyor sorusu tam da bu düzeye ait. Ancak Hoppál'a göre bu en zor ve en kaygan zemin. Çünkü binlerce yıl öncesinin anlam dünyasına tam olarak vakıf olmamız imkansız ve anlamlar zamanla kültürden kültüre değişmiş olabilir. Üstelik Hoppál'in de altını çizdiği gibi keşfedilen resimlerin çoğu henüz tam olarak bilimsel standartlarda yayınlanmadı bile.
Ciddi bir eksiklik bu.
Kesinlikle. Üçüncüsü de pragmatik düzey. Bu düzey ise işin kullanım boyutuna odaklanır. Bu işareti kim, neden, hangi amaçla, hangi bağlamda ve nasıl kullandı? Ritüellerin işlevi neydi? Bu resimler topluluk için ne anlam ifade ediyordu? Resmin yapıldığı yerin, mesela mağaranın içi mi, açık hava kayalığı mı bir önemi var mıydı? Yani bu resmi kim, niçin tam da buraya yaptı sorusu pragmatik bir soru oluyor işte.
Çok net oldu şimdi. Demek ki sadece sembolün kendisine değil, diğer sembollerle olan ilişkisine, kompozisyonuna, yapılış amacına, yerine ve tabii ki kültürel bağlamına da bakmamız gerekiyor. Bu gerçekten de bizim gibi öğrenmeye meraklı dinleyiciler için bu kadim imgeleri yorumlarken çok daha zengin ve dikkatli bir bakış açısı sunuyor. Artık bir resme baktığımda sadece bu ne diye değil, bu ne anlatıyor ve kimin için neden anlatıyor diye soracağım sanırım.
Kesinlikle. Ve anlam yaratmanın yollarından biri de tabii ki ikonik işaretler kullanmak. Yani çizilen resmin gösterenin temsil ettiği şeye gösterilene benzediği durumlar. Örneğin avlanacak bir hayvanın, diyelim bir bizonun resmini çizip yanına da bir mızrak veya ok figürü eklemek oldukça ikonik, yani doğrudan bir gösterim.
Evet, anlaşılır.
Bu belki avın başarılı geçmesi için yapılan bir tür dua, belki de av büyüsü dediğimiz hani istenen sonucu sembolik olarak gerçekleştirmeye yönelik bir ritüelin parçası olabilir. Hoppál, Fransa'daki Lascaux mağarasında bulunan ve üzerlerine sanki oklar saplanmış gibi çizilmiş hayvan figürlerini bu bağlamda örnek veriyor. Yani resmi çizerek gerçek hayatta olmasını umdukları şeyi sembolik olarak etkilemeye çalışıyorlar gibi bir yorum.
Ama bu av büyüsü yorumu da sanırım artık biraz şey, eski moda kaldı ve eleştiriliyor, değil mi? Yani her av hayvanı resmi büyü anlamına gelmeyebilir sonuçta.
Evet evet bu yoruma da ciddi eleştiriler var. Özellikle Paul Bahn gibi araştırmacılar bu tür tek boyutlu yorumlara şiddetle karşı çıkıyorlar. Temel argümanları şu: anlam dediğimiz şey sabit değildir ve binlerce yıl önce yaşamış bir topluluğun niyetini bugünden kesin olarak bilemeyiz. Kaya sanatının tek bir evrensel açıklaması olamaz.
Hmm, ne gibi başka işlevleri olabilir peki?
Çok çeşitli olabilir. Belki sadece o bölgede yaşadıklarını gösteren bir işaretti. Belki kabilenin sınırlarını belirliyordu. Belki bir ritüel mekanıydı, belki çocuklar için bir oyun alanıydı, belki yön bulmak için kullanılan bir haritaydı. Hatta belki de kabilenin köken mitlerini anlatan bir tür görsel anlatıydı. Yani olasılıklar çok fazla. Hoppál da kitabında bu farklı olasılıklara ve eleştirilere yer vererek tek bir açıklamaya saplanıp kalmamamız gerektiğini vurguluyor zaten.
Peki başka anlam katmanları neler olabilir? Mitler demiştin mesela. Bu resimler bize o dönemin mitolojik dünyasını ne kadar yansıtıyor olabilir sence?
Bu da çok güçlü bir olasılık tabii. Hoppál, mitolojik anlatılarla kaya resimlerindeki görsel anlatıların sık sık iç içe geçtiğini gösteren örnekler veriyor. Örneğin bazı kaya sanatı geleneklerinde görülen ve ölen kişinin ruhunu öteki dünyaya taşıdığına inanılan tekne tasvirleri var. Bunlar doğrudan mitolojik bir inancı yansıtıyor.
Tekne tasvirleri. İlginçmiş.
Veya Sibirya mitlerinde sıkça karşımıza çıkan, bazen yeraltı dünyasını temsil ettiğine inanılan devasa görkemli geyik figürleri. Bunlar o toplumların evren tasavvurunu, kozmolojisini ve inançlarını yansıtan görsel metinler gibi okunabilir adeta. Bir de tabii çok yaygın olan doğurganlık teması var. Bazen doğrudan erotik sahneler görüyoruz. Bazen bereketi ve bolluğu temsil etmek için çizilen çok sayıda hayvan figürü, bazen de doğum yapan kadın figürleri. Bunların hepsi sadece avın başarılı olması değil, aynı zamanda soyun devamı, yaşamın döngüsü ve üremeyle ilgili derin inançları ve belki de ritüelleri yansıtıyor olabilir.
Pekala. Şimdi biraz daha özele inelim istersen. Onca insan figürü arasında hangisinin özellikle bir şamanı temsil ettiğini nasıl ayırt edebiliriz? Yani bir figüre bakıp, "Hah, işte bu bir şaman olabilir" dememizi sağlayan belirgin ipuçları, özel işaretler var mı?
Bu da yine kesin cevapları olmayan ama üzerinde çok durulan bir konu. Hoppál, özellikle Sibirya ve Rusya'daki araştırmalara dayanarak şaman olarak yorumlanmaya daha yatkın olan figürlerde tekrar eden bazı ayırt edici özellikleri sıralıyor.
Bunlar tek başına kanıt olmasa da hani bir araya geldiklerinde önemli ipuçları sunuyorlar.
Mesela?
Mesela başlıklar ve maskeler. Belki de en dikkat çekici özellik bu. Figürlerin başında genellikle özel bir şeyler oluyor. Boynuzlu başlıklar çok yaygın. Bunlar geyik kültüyle, geyik postu giyen şamanlarla veya güç sembolleriyle ilişkili olabilir. Bazen başın etrafında kuş tüylerini andıran veya güneş ışınlarını çağrıştıran böyle ışınsal çıkıntılar görülüyor. Maskeler de çok önemli. Bunlar ataları, yardımcı hayvan ruhlarını veya şamanın ritüel sırasında girdiği farklı kimliği temsil ediyor olabilir. Hani Okladnikov'un Sikaçı Alyan'da bulduğu o gizemli maskeler vardı ya.
Evet, bahsetmiştin.
Ayı başlı veya başka bir hayvanın başını taşıyan figürler var. Bunlar genellikle şamanın trans sırasında hayvan ruhuna dönüştüğü veya onun gücünü aldığı inancıyla ilişkilendiriliyor.
Dönüşüm yani.
Aynen. Sonra beden duruşu ve özellikleri. Figürlerin duruşu da anlamlı olabilir. Dans eder gibi dinamik, hareketli pozlar trans halini veya ritüel performansını simgeliyor olabilir. Daha önce bahsettiğimiz o iskeletimsi, röntgen tarzı çizimler de var. Bunlar şaman adayının inisiyasyon yani erginlenme sürecinde yaşadığı sembolik ölüm ve yeniden doğuş deneyimini, hani kemiklerine kadar soyulup yeniden yaratılma temasını temsil ediyor olabilir. Bazen de figürlerin cinsel organları abartılı bir şekilde çiziliyor. Fallik figürler deniyor bu durum. Bereket kültleriyle veya şamanın doğurganlık ve yaşam gücüyle olan bağlantısıyla yorumlanabiliyor.
Hmm.
Ve son olarak taşınan aletler. Figürlerin ellerinde tuttukları nesneler de kimlikleri hakkında ipucu verebilir. Davul, şamanizmin en ikonik araçlarından biri ve kaya resimlerinde davul veya davul tokmağı tutan figürlere rastlanıyor. Ayrıca ritüellerde kullanılan sopalar, asalar, hatta yay gibi nesneler de şamanın gücünü veya kullandığı özel araçları temsil ediyor olabilir.
Anlıyorum. Mesela Fransa'daki Les Trois Frères mağarasında bulunan o yarı insan yarı geyik gibi görünen boynuzlu ve dans eden ünlü figür, büyücü olarak da biliniyor. Bu tanımlara epey uyuyor sanki. Ya da Sibirya'daki o kuşbaşlı figürler, bunlar hep literatürde şaman veya benzeri ruhani figürler olarak yorumlanan klasik örnekler sanırım.
Evet, evet, bu saydıkların ve benzeri figürler genellikle bu kategori altında değerlendiriliyor ve şaman, büyücü veya ruhani lider olarak yorumlanıyor. Ancak yine de bir uyarı notu düşmekte fayda var. Bu yorumlar her zaman kesin değil. Özellikle on binlerce yıl öncesine tarihlenen Paleolitik dönem figürleri için doğrudan bu şamandır demek oldukça spekülatif kaçabiliyor. Kanıtlar genellikle dolaylı ve yorumlar her zaman tartışmaya açık kalıyor. Hoppál da bu ihtiyatlı yaklaşımı benimsiyor zaten.
Şamanizm denince benim aklıma hemen ritmik davul sesleri geliyor, monoton şarkılar, trans halinde yapılan danslar.
Peki bu işitsel ve performatif unsurların kaya sanatıyla bir bağlantısı olabilir mi? Yani resimlerde bu ritüellerin, müziğin veya dansın izlerini görebiliyor muyuz acaba?
Bu çok yerinde bir bağlantı ve olması oldukça muhtemel görünüyor. Hoppál da kitabında müziğin ve dansın şamanik ritüellerdeki köklü yerine özel bir bölüm ayırıyor zaten. Bildiğimiz gibi etnografik kayıtlara, yani daha yakın zamanlardaki gözlemlere göre şaman ayinlerinde şarkıların ve müziğin çok kritik rolleri var.
Ne gibi roller?
Şarkılar ruhları çağırmak için kullanılıyor. Şamanın öteki dünyadaki yolculuğunu anlatmak için, hastaları iyileştirmek için. Hoppál, Nenets, Nganasan, Daur gibi farklı Sibirya halklarından örnekler vererek bunu detaylandırıyor. Hatta bazı geleneklerde her ruhun kendine özgü bir melodisi olduğuna, şamanın bu melodiyi kullanarak o ruhla iletişime geçtiğine inanılıyor. Ayinler sırasında hayvan seslerini taklit etmek de çok yaygın bir pratik.
Peki ya resimlerin yapıldığı fiziksel mekanlar, yani mağaraların akustiği mesela ya da kayalıkların doğal yapısı, bunlar ritüellerin bir parçası olabilir mi? Sesin görsel sanatla bir ilişkisi kurulabilir mi?
Bu son yıllarda daha çok ilgi gören, çok heyecan verici bir araştırma alanı gerçekten. Igor Reznikov gibi araştırmacıların çalışmaları çok ilginç bulgular ortaya koydu. Paleolitik dönem mağaralarındaki resimlerin önemli bir kısmının tesadüfen değil, özellikle sesin iyi yankı yaptığı, yani akustik olarak canlı noktalarda yoğunlaştığını gösterdiler.
Yani bilinçli bir seçim mi var?
Öyle görünüyor. Sanki o noktalar ritüel sırasında çıkarılan seslerin, şarkıların veya konuşmaların etkisini arttırmak için bilinçli olarak seçilmiş gibi. Benzer şekilde Kenneth Lymer da Orta Asya'daki Arpauzen gibi açık hava petroglif alanlarını incelerken bu kaya resimlerinin konumlarının sadece manzarayla görsel bir uyum içinde olmadığını, aynı zamanda çevredeki doğal seslerle veya ritüel sırasında üretilen seslerle de bir etkileşim içinde olabileceğini öne sürüyor. Yani mekanın kendisi ses özellikleriyle birlikte ritüelin ve dolayısıyla belki de oraya kazınan imgelerin anlamının ayrılmaz bir parçası haline geliyordu.
Çok ilginç.
Moğolistan gibi yerlerde bulunan el ele tutuşmuş halde dans eden insan figürlerinin çizimleri de cabası. Bunlar da toplu ritüellerin, grup halinde senkronize hareket etmenin ve muhtemelen trans halini kolaylaştıran ritmik eylemlerin önemini bize görsel olarak anlatıyor olabilir.
Bu ritmik tekrarların müziğin ve dansın beyin üzerindeki etkileri, hatta endorfin salgılatması, farklı bilinç durumları yaratması falan. Michael Winkelmann'ın nöroteoloji olarak adlandırdığı kavram tam da bu mu acaba? Yani şamanik pratiklerin aslında biyolojik, nörolojik bir temeli olduğu fikri mi bu?
Tam olarak bu. Winkelmann'ın çalışmaları bu alanda çok etkili oldu.
Şarkı söyleme, dans etme, davul çalma gibi ritmik ve tekrara dayalı eylemlerin beynin kimyasını ve elektrik aktivitesini yani beyin dalgalarını değiştirerek farklı bilinç durumlarını yani o trans veya esrime halini tetiklediğini savunuyor.
Sadece bireysel değil ama, değil mi?
Kesinlikle değil. Bu değişen bilinç durumlarının sadece bireysel bir deneyim olmadığını, aynı zamanda grup içinde güçlü bir duygusal bağ, uyum ve birliktelik hissi yarattığını, stresi azalttığını, iyileşmeyi kolaylaştırdığını ve bireyin psikolojik olarak bütünleşmesine yardımcı olduğunu öne sürüyor. Hatta daha da ileri giderek bu pratiklerin sağladığı bu psikolojik ve sosyal avantajlar sayesinde insan evriminde adaptif bir rol oynamış olabileceğini, yani bu tür ritüellere sahip toplulukların hayatta kalma ve çevrelerine uyum sağlama şansını arttırmış olabileceğini iddia ediyor. Bayağı iddialı bir tez.
Tüm bu bağlantılar gerçekten büyüleyici. Şaman olabilecek figürler, ritüellerin ipuçları, müziğin, dansın rolü, hatta işin nörolojik boyutu falan. Ama en başta bir uyarı yapmıştık sanki, eleştiriler var demiştik. Özellikle dünyanın farklı yerlerindeki hemen her kaya sanatını doğrudan şamanizme bağlama eğiliminde olan, hatta buna evrensel şamanizm teorisi adını veren yaklaşıma karşı ciddi itirazlar var, değil mi? Bu biraz fazla iddialı bir genelleme gibi duruyor sanki.
Kesinlikle, kesinlikle. Ve bu eleştiriler son derece önemli. Hoppál kitabında bu eleştirilere haklı olarak geniş bir yer ayırıyor zaten. Henri Paul Frankfort, Paul Bahn, Jean-Loïc Le Quellec, Roy Larry Klein gibi birçok saygın arkeolog ve antropolog bu tür kolaycı ve evrenselci genellemeleri çok sert bir dille eleştiriyor. Temel itiraz noktaları birkaç başlık altında toplanabilir aslında.
Nedir bu temel itirazlar?
Birincisi, bu evrensel şamanizm fikrinin kökenleri sorgulanıyor. Biraz da on dokuzuncu yüzyıl sonrası Batı'daki New Age gibi modern spiritüel akımların etkisiyle popülerleşmiş anakronik, yani geçmişi bugünün kavramlarıyla okuyan bir yorum olduğu düşünülüyor. İkincisi, şamanizm teriminin tanımının kendisi bile çok muğlak ve farklı araştırmacılar tarafından çok farklı anlamlarda kullanılıyor. Tutarlı evrensel bir tanım yok aslında.
Herkes kendine göre yorumluyor yani.
Biraz öyle. Üçüncüsü, bazı teorilerin temel aldığı, trans sırasında görüldüğü iddia edilen entoptik imgelerin, yani gözün içinden veya beyinden kaynaklanan basit geometrik şekiller, ışık parlamalarının falan doğrudan karmaşık figüratif sanata dönüştüğü fikri oldukça sorunlu ve kanıtlanması zor bulunuyor. Sanatsal yaratım süreci bundan çok daha karmaşık muhtemelen.
Evet, mantıklı.
Dördüncüsü ve belki de en önemlisi, Kaya sanatı dediğimiz olgu inanılmaz derecede çeşitli. Farklı kıtalarda, farklı coğrafyalarda, farklı zaman dilimlerinde, farklı kültürel bağlamlarda muhtemelen çok farklı amaçlarla yapılmış, her şeyi tek bir şamanizm açıklamasına indirgemek, bu muazzam çeşitliliği ve yerel özgünlükleri göz ardı etmek anlamına geliyor. Beşincisi, gerçekten de doğrudan ve tartışmasız bir şekilde şamanizmle ilişkilendirilebilecek imgelerin sayısı, toplam kaya sanatı içindeki oranına bakıldığında aslında o kadar da fazla değil ve bu yorumlar bile genellikle spekülatif kalıyor.
Yani kanıtlar zayıf mı kalıyor?
Çoğu zaman evet. Ve son olarak şamanizmin kendisi de tarihsel ve kültürel olarak sürekli değişen, dönüşen, tek tip olmayan bir olgu. Yani Sibirya'daki şamanik pratiklerle Güney Amerika'daki veya Avustralya aborjinlerindeki ruhani gelenekler arasında çok büyük farklar var. Bunların hepsine aynı etiketi yapıştırmak yanıltıcı olabilir.
Anladım. Yani özetle diyelim ki Güney Afrika'daki San halkının kaya sanatını açıklamak için geliştirilmiş bir model veya yorum, binlerce kilometre ve binlerce yıl uzaktaki Sibirya'daki veya Avrupa'daki mağara resimleri için de otomatik olarak geçerli olamaz. Farklı kültürler, farklı zamanlar, farklı inançlar, farklı anlamlar. Ve günümüzdeki veya yakın geçmişteki toplulukların pratiklerinden yola çıkarak, hani etnografik benzetme yaparak çok eski dönemleri yorumlarken de aşırı dikkatli olmamız gerekiyor. O benzetme her zaman doğru olmayabilir yani.
Tam olarak bu. İşte Hoppál'ın kitabı da bize bu dengeyi kurmanın önemini gösteriyor aslında. Bir yandan Sibirya gibi bölgelerdeki zengin materyalli ve şamanizmle olası bağlantıları derinlemesine incelerken, diğer yandan evrenselci teorilerin tuzaklarına düşmeden, her bir kaya sanatı geleneğini kendi özgün kültürel ve tarihsel bağlamı içinde daha nüanslı, daha eleştirel ve daha sorgulayıcı bir şekilde anlamaya çalışmanın gerekliliğini vurguluyor. Çünkü sembollerin anlamları taşlara kazınmış olsa bile sabit değil. Zamanla ve kültürden kültüre değişiyor, toplumsal olarak yeniden ve yeniden inşa ediliyor. Bu yüzden aceleci genellemeler yerine dikkatli, bağlama duyarlı analizler çok daha değerli oluyor.
Vay canına. Gerçekten de zamanda ve farklı kültürlerde semboller ve inançlar arasında derin bir yolculuk oldu bu. Gördük ki kaya sanatı atalarımızın zihnine, dünyalarına, inançlarına açılan pencereler sunuyor olabilir ama e, bu pencerelerden bakarken oldukça dikkatli olmamız, gördüklerimizi yorumlarken aceleci davranmamamız ve eleştirel düşünceyi elden bırakmamamız gerekiyor.
Şamanizmle olan bağlantı hem muazzam derecede ilgi çekici ve kışkırtıcı hem de gördüğümüz gibi oldukça tartışmalı, karmaşık ve katmanlı bir konuymuş meğer.
Evet, kesinlikle. Hoppál'ın çalışması bize bir yandan Sibirya ve Avrasya'daki o inanılmaz zenginlikteki bulguları, sembollerin, mitlerin ve ritüellerin izini sürme çabasının heyecanını aktarıyor, diğer yandan da bizi kolaycı genellemelere karşı uyarıyor ve daha dikkatli, bağlama saygılı yorumların farklı disiplinlerden arkeoloji, antropoloji, folklor, göstergebilim gelen verileri birleştirmenin önemini hatırlatıyor. Göstergebilim gibi analitik araçlar bu kadim iletişim biçimlerini daha sistematik bir şekilde çözmeye çalışmamıza yardımcı olabilirken, müzik, dans, ritim, hatta mekanın akustiği gibi unsurların rolünü düşünmek de işin içine bambaşka, büyüleyici ve belki de daha yaşayan bir boyut katıyor.
Sonuçta bu kayalara kazınmış, binlerce yıldır orada öylece duran imgeler, bize sadece geçmişteki belirli inançları veya ritüelleri değil, belki de daha evrensel ve zamansız bir şeyi düşündürüyor. İnsan zihninin nasıl çalıştığını, semboller aracılığıyla düşünme ve iletişim kurma kapasitemizin derin köklerini, bir topluluk olarak bir araya gelme, ortak anlamlar yaratma ve dünyayı anlamlandırma ihtiyacımızın ne kadar temel ve eski olduğunu. Bu incelemeden sonra sana da şunu sormak istiyorum sevgili dinleyicimiz. Binlerce yıl önceki bir insanın, belki bir avcı toplayıcının, belki bir şamanın kayaya kazıdığı basit bir geyik figürü, bir el izi veya geometrik bir desen, bugünün hiperteknolojik, bilgi bombardımanı altındaki dünyasında yaşayan bizler için ne ifade edebilir? Geçmişin bu sessiz ama ısrarcı sembolleriyle nasıl bir bağ kurabiliriz? Onlardan bugüne dair ne öğrenebiliriz sence? Bu düşüncelerle seni baş başa bırakıyoruz. Bir sonraki derinlemesine incelemede görüşmek üzere.